Efendim e, zekat su verebilir mi? Doğrudan diyor su zekat olmaz efendim. Ama bir fakirle altınla devrini yaptıktan sonra bedeli oraya aktarılabilir. Efendim, e, o, da, o da fakirin olur artık değil mi? Fakirin olur tabi. O zenginin değil artık. hayır fakirin hayır. Tabi o hayır fakirin hayır oldu. E, kayınpedere, kayınvalideye zekat verilir mi? Verilir. Damat verebilirim verebilir mi? Verebilir. Tabii. Gelin de verebilir. Kendi zenginse kayınpederine, kayınvalidesine verebilir geline damadı da verilebilir. Kayınpeder kayınvalide geline damadı da verebilir. Efem son olarak da e, komşumuzun işte bir çocuğu var dedi. E, yani bir şey yaraşmış falan, ona yardım edenler varmış bir tanesi. Kumar işleten birisi de aynı şekilde gelip veriyormuş da. E dedi bunu alsın mı almasın mı? Efendim yüzde yüz kumarsa kazancı. Başka hiçbir şey gelmiyorsa almasın bir şey karışıyorsa o zaman mesela Saadet-i de buyuruyor ki haramla helalın karıştığı mülke, mülke habis denir. Bunu almak caizdir. İkram edildiği zaman da yenilebilir buyuruyor. bu var. Bilmeden alırsa yani adamın kazancının nerede olduğunu araştırmamış. Bilmiyor da. Birisi getirdi verdi. Zahir ona bana bir alır. zarar olmaz. Araştı araştırma mecburiyeti değil. Ona bir zarar olmaz. Olmaz. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz